Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ender. Size bugün Peugeot 306 aracım hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Uzun zamandır da zaten video atmıyordum. Hadi buyurun aracımı inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar şöyle kaporta kısmını göstermek istiyorum. Aracımın ne kadar hoş ve güzel durduğunu <laughs> söylememekten kendimi alamıyorum. Gerçekten güzel. Aracım 1998 model Peugeot 306. En full modeli Platinum paketin bir alt paketi oluyor. Kasa olarak aynı. Çelik jant yok normalde bunlarda. Sonradan buna 15 inç çelik jant takıldı. Sis lambası yok. Bunda da sis lambası yok ama sis lambası değil de daha çok böyle bir süs gibi. Birazdan açarım zaten. Şu şekilde kaportasını göstermek istiyorum aracımın. Araç kaporta olarak çok düzgün, kondisyonunu korumuş bir araç. Yani benden önceki sahipleri de güzel kullanmış. Bu arada araç 3 aydır bende. Severek biniyorum. Güzel bir araç. Hani çekişi olsun. 1998 yılında üretilen bir araç için gerçekten performansı çok güzel. Yani tatmin edici, öyle söyleyebilirim. Rampalarda falan hani bir bayılma söz konusu değil. Bu arada aracımı satacağım zaten. Satmayı düşünüyorum. İlgilenen arkadaşlar olursa yorumlar bölümüne Instagram hesabını bırakırsa ben o arkadaşa ulaşırım. Arkadaşlar tavanını göstereyim. Tavanda da herhangi bir kusuru yok. Aracımın da çürük falan öyle bir durumlar da yok. Camlarda 2 numara film var. Aracın rengi beyaz olduğu için daha bir güzel yakışıyor. Aracımda klima var. Sürücü şoför kısmında airbag var. Tek airbag var araçta. ABS yok. EBS sistemi var. O da çapraz fren sistemi. Yani ABS'nin bir alt montajı mı diyeyim artık. Bir alt sistemi diyebilirim. Aracımın sadece ön camları otomatik. Şöyle iç kısmında göstereyim. Biraz hava kararmaya başladı. O yüzden kapıları açayım da tavanı göstereceğim.
Şu şekilde tavanını göstereyim. Tavanda herhangi bir leke, sarkma vesaire durumları yok. Aracımın döşemelerini şu şekilde göstereyim. Yani o yıllarda üretilmiş, işte hani içi kısmı olarak kabin kısmı mesela çok geniş. Diz mesafesi falan çok iyi. Şu şekilde koltukların arkası deri. Normalde kolçak yok. Benden önceki sahibi kolçak yaptırmış. Kolçak da şu şekilde inip kaldırabiliyorsunuz. Ön koltuklarında falan döşemelerinde bir deforma yok. Sadece şu kısmında bir dikiş yapılmış. Tabi videoda göründüğünden daha düzgün duruyor, öyle söyleyeyim. Aracımın içi zaten tertemiz, bellidir. Düzenli olarak temizliğini yapmaktayım. Arka camları manuel. Şu şekilde. Ön camlar otomatik sadece. Tek airbag var. Şu şekilde göstereyim. Kliması buradan şu an aktif hale geldi. Şu şekilde çevirdiğim zaman üflemeye başlıyor zaten. Gayet de güzel. Bu şekilde. Buradan sıcak ve soğuğu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan yukarı aşağı verebiliyorsunuz zaten. Genelde bütün araçlarda aynı. Çakmaklığı falan var. Çalışıyor. Şurada şu şekilde kullanılmamış küllük kısmı. Ben zaten sigara araçta içmiyorum. İçenlere de tavsiye etmiyorum içmelerini. Aslında sigara hiç tavsiye etmiyorum da. Şu şekilde torpidosu küçük bir şekilde. Çok da büyük değil. Ama 1998 yılında üretilmiş bir araç için çok iyi. Şöyle göstereyim. Kilometresi 169.525 kilometrede. Gördüğünüz gibi ekranda çalışmayan düğme yok. Zaten şu şekilde kapattığımız zaman ilk marş yapmada airbag lambamız yanıyor. Airbag lambası yandıktan sonra marşa basıyoruz. Biraz çalıştırayım. Şu an gaza basmadan marş yaptım. Tek marşta aldı. Şu an LPG'ye geçti direkt. Gördüğünüz gibi gayet iyi yani. Şu şekilde.
Arabamı stop edeyim. LPG Atiker marka. Garantisi devam etmekte. Size göstereyim evraktan. Şöyle göstereyim. İsmi kapatacağım çünkü benden önceki sahibinin ismini vermek istemiyorum. Atiker marka 5. ayın 8'i 2020 tarihinde takılmış. Şu şekilde 150.000 kilometrede LPG'si takılmış. Şu an tahminimce 13 ay falan yok, pardon 15 ay civarında olmuş. Ortalama daha 9 ay gibi bir garanti süresi var. Ya zaten Atiker'e devamlı yaptırırsanız yani LPG'nin garantisi devam eder. Tankını göstereyim. Tankı bu şekilde. Tankı daha küçük bir şekilde takabilirlermiş ama bu şekilde takmışlar. Bunun da avantajı şu. Yani uzun yola giderseniz tek bir noktadan aldığı zaman uzun mesafe LPG almazsınız. Ben aracı Bursa'dan aldım. Şu an Çankırı'da ikamet ediyorum. Çankırı'ya geldim. Toplam 800 kilometre civarında bir yol yaptım. 93 TL'ye o zaman doldurmuştum. Bir de Ankara'dan bir 50 liralık gaz almıştım. Geldiğimde zaten gaz da vardı. Ya ben o zaman ölçtüğümde 190 kuruş civarında bir yakıt hesaplamıştım. Öyle hatırlıyorum. İki tane hoparlör var. Burada şu şekilde göstereyim. İki tane hoparlörü var. Burada normalde bir de amfi var ama küçük. Şöyle bakıyorum. Evet. Burada bir buffer varmış diye düşündüm. Benden önceki sahibi sökmüş muhtemelen. Ben de sormadım açıkçası. Ama güzel bir ses şeyi var yani, yok değil. Birazdan açarım. Şöyle lastiklerini göstereyim. Lastikleri falan 25. hafta 2019 model lastikler falan gayet güzel. Yani yeni lastik, öyle söyleyeyim. Yıpranmış bir lastik değil. Zaten ben de aldığımdan bu yana çok fazla bilmiyorum açıkçası ama 700 kilometre civarında falan yaptım 3 ayda. Çünkü Çankırı bizim küçük. <laughs> Yani bir ucundan bir ucuna gitmek mesafe olarak çok kısa. Ya mümkün olduğunca ben araç kullanmıyorum. Yürümeyi tercih ediyorum. Size motor kısmını da göstermek istiyorum.
Hani bu araç alınabilir mi arkadaşlar? Temizini bulursanız kesinlikle tavsiye ederim. Kronik sorun ben yaşamadım, duymadım da. Motorunu şu şekilde göstereyim. Aracımın şu şekilde kuleleri falan görürseniz iç kısımları komple orijinal. Ufak tefek boyaları var. Onlardan biraz sonra bahsedeceğim. Şase kısımlarını göstermeye çalışacağım ama ya bu kısımlarda ben size şöyle göstereyim. Radyatörü falan orijinal her şeyi. Arabanın her şeyi orijinal. Hani bu kısımlarda değişmiş, onarılmış bir kısmı yok. Şu şekilde göstereyim. Bakın bütün plastik kısımlar. Bakın şu şekilde hepsi orijinal. Şu tüpün enjektörleri şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, boya konusuna gelirsek şöyle kaputtan başlamak istiyorum. Kaputun şu kısımdan aşağısı şu şekilde lokal boyalı. Bu kısımda macun yok ama. Yok. Macunsuz. Burayı boyamışlar. Yani niye boyadıklarını bilmiyorum. Ben ekspere de sordum. Abi dedi bu kısım dedi boyalı dedi. Ama burada macun yok dedi. Kaputun iç kısmında göstermek istiyorum. Bakın burada bir düzelme vesaire hiçbir şey yok. Bir macundur vesairedir hiçbir şey yok. Bu çamurluğun boyalı. Sol çamurluk. Bunun da bu ağız kısmında bir sürtme olmuş. O şekilde söylemişlerdi. Tabi sürtme olduğu için komple bunu boyamışlar. Macunsuz. Sol ön kapımızda boya yok. Komple iç dış. Yani zaten aracın iç kısımlarında boya yok. Öyle söyleyeyim. Kapımız orijinal. Bu kapımızda hatırlamaya çalışıyorum. Bu kapımızda boya yok. Evet, bu kapımızda da boya yok. Bu kapımız da orijinal. Sol arka çamurluğumuz boyalı. Bu çamurluğumuz boyalı. Bagaj kapağında boya yok. Bagaj kapağım orijinal. Boyası da orijinal. Kendi de orijinal zaten. Değişen parçası yok. Sağ arka çamurluğumuz boyalı. Bu çamurluk da boyalı. Bunda da şu kısımda onarım olmuş. Ama şuraya kadar buradan aşağısı boyamışlar. Yani şu üst kısımda yok. Tabii bu çamurluğa vurduğumuz zaman kapının şurada bir şey olmuş. Burayı böyle boyamışlar. Alt kısımda boya yok. Orijinal. Bu kapımızda orijinal boyası.
Çamurluğumuz da orijinal. Tamponlar plastik kısım. Onlarda boya var mıdır, yok mudur bilemeyeceğim. Ama bana hani tavanda falan eziktir, göçüktür falan durumları da yok. Aracımızda toplamda 3 çamurluk boyalı. Bir de arka sağ kapının üst kısmı, yani çıta üst kısmı boyalı. Benim bildiğim kısımlar bunlar. Ekspertizin bana da söylediği bu. Yani almak isteyenlere kısacası tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Havanın kararmasını bekledim. Aracın ışık donanımını göstermek için. Farlarımız xenon. Parklarımız bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Sislerimiz bu şekilde yanıyor. Kenarları renkli ışık. Göstermeye çalışıyorum ama umarım videoda çıkar. Sislerimiz daha önce de söylemiştim. Sonradan takılma. Gayet hoş bir görüntü katıyor. Arka stoplarını da göstereyim. Bu şekilde. Plakalımız da ışıklı. Aydınlatması var. Biraz göz kırptı sanki. Şu şekilde göstereyim yandan. Bir de iç aydınlatma ışığım var. Onu da göstermek istiyorum. Şu şekilde gösterirsem bu sislerin düğmesi. Tekrar bir düğme daha var burada. O da iç ışığının. Şu şekilde açtım. Evet. Burada kumandası var. Kumandadan renklerini değiştirebiliyorsunuz. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Bu şekilde gidiyor. Buradan kapatıp açabiliyorsunuz.
Şöyle göstereyim. Ayrıyetten şöyle bir de koltuğa bir desen şeklinde vuruyor ışık. Çok güzel. Hava karardığı zaman daha böyle net, güzel belli oluyor. Kumandadan değiştiriyorum şu an. İç aydınlatmamız bu şekilde. Bir de bu şekilde iç ışıklar var. Şöyle de göstereyim. Bunları da istediğiniz zaman yola giderken kapatabiliyorsunuz. Düğmesi burada. Şuradan kapatıp açabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir dakika, düğmeye basamadım. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Ben genelde kapatıyorum uzun yoldayken. <clears throat> Teybimiz bu şekilde. Ses sistemini açacağım demiştim. Şöyle yükselteyim. Bunda kumandası var teybimizin. Bu şekilde. Teybimiz renk değiştiriyor devamlı. Görmüşsünüzdür. Yani ses sistemimiz de tatminkar. Güzel. Bu şekilde gösterdim. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.